Kes şunu Ranveer. Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Dans etmek istemiyor musun? Merak etme. Ben seni ikna ederim. Al. Ne? Bir koca karısına hediye veremez mi? Bu özel bir hediye. Balayı hediyesi. Bunu gördüğünde ruh halin düzelecek. Sevineceksin. Dans etmek isteyeceksin.
Ama içinde ne var?
Bence gidip hemen onu giy.
Hadi Ranveer, içinde ne var?
Düğün gecesi eşler kocalarını sorgulamaz. Kocasının dediğini hemen yapar. Hadi öyle durma, sabah olacak hadi.
Ama Ranveer bunun içinde...
Hey, başrol oyuncusu ol. Ben de seni bekleyen oyuncu olacağım. Git hadi.
Ama ben...
Geri sayım başladı Ranveer. Her şeyin artık bana ait olacak. Eğer inanmıyorsan kendin gör.
Yüce Tanrım, Ishaani'yi kurtar. Kimin ne olduğunu bilmiyor. Bırakın beni! Bırakın! Ishaani!
Neden bağırıyorsun? Bunun faydası yok ki. Patron gecenin tadını çıkarıyor.
Bugün patron çok eğlenecek. <laughs>
Kapa çeneni! Sus!
Bağır. Daha da bağır. Nasılsa Ishaani seni duyamaz.
Ne? Onun adını ağzına alma!
İnanmıyor musun? Bekle biraz. Göster ona.
Bak. Ne? Beğenmedin mi? Çok yakışmamışlar mı?
Yüce Tanrım, Ishaani'yi kurtarmam gerek. O ben değilim. Bana benzeyen biri.
Biliyor musun? Patronum karına bir hediye verdi. Bakacak mısın? Göster. Patron piyangoyu kazandı. Bankadaki para ve evindeki her şey patronumuza ait.
O zengin oldu ve tabii biz de. <laughs>
Ishaani!
Aman tanrım. Benim için gece kıyafeti almış. O gün şaka yaptığını söylemişti. Giydiğim bütün elbiselerin bana yakıştığını söyledi. Ama bunlar ne? Belki bu gece kocamı dinlemem lazım. Biliyorum ama gerçi erkeklerin ve kadınların düşünme şekli farklı. Ama Ranveer'i tanıyorum. O böyle biri değil. O çok garip davranıyor. Ne yapacağım? Giysem mi giymesem mi?
Dinle teyze. Parul kardeşim gibidir. Manas yokluğumda Parul'un herkese yardımcı olduğunu söyledi bana. Artık ona eskisinden daha çok saygı duyuyorum. Manas'tan uzak durmasını istiyorum. Dinle teyze. Lütfen beni yanlış yorumlama. Parul'un Manas'a ilgi duyduğunu fark ettim. O birinin kocası ve birinin de babası. Lütfen teyze konuş onunla. Manas'ı gerçekten seviyorum. Manas da beni seviyor. Biz asla ayrılmayacağız. Teyze söyle bana. Parul böyle bir şey yapar mı? Hayır de. Teyze, o çok hoş bir kız. Ve iyi bir adamla olmayı hak ediyor.
Bunu biliyorum Dişa. Farkındayım. Parul'un evli ve çocuğu olan bir adama ilgi duymasını kesinlikle istemem ama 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 ne yapabilirim ki? Benim elimde değil. Ona engel olmayı denerim çünkü ben de seninle bu konuda aynı fikirdeyim. Böyle bir şey olamaz. Dişa, sen cevap ver. Ben bir anne olarak kızımın sevdiği adamla evlenmesini istemez miyim? Lütfen bana dürüstçe cevap ver. Söyle.
Teyze ben seni anladım. Hislerini ve bütün düşüncelerini anlıyorum. Sana çok iyi bir önerim var. İyi bir eş bulup onu evlendirmen gerek. Kayınvalidesinin evine gider. Manas'tan uzaklaşır ve onu unutur. Ama teyze, evlenmesi ne kadar uzun sürerse insanlar o kadar çok sorgulayacak seni. Bak teyze, söyleyeceklerim bu kadar ve ve umarım beni anlarsın.
Evet. Kesinlikle haklısın Dişa. Bir an önce Parul'un düğünü hakkında bir şeyler düşünmeliyim. Onu hemen evlendirmeliyim.
Kıyafetler üzerine olmalı. Kadınlar buna çok takılıyor. Hadi be kızım, vaktimi boşa harcama.
Bu da ne? Sana aldığım kıyafeti neden giymedin?
Ah, neden onu aldın? Daha geçen bana benim kıyafetlerimi çok beğendiğini söylemiştin. Ben de bu yüzden böyle yaptım. Ee, her neyse, bazı şeyleri hayal gücüne bırak.
Kes saçmalamayı. Ben öyle bir şey söylemedim.
Ranveer, bunu söyledin.
Bugün evlendik. Artık kocanım. Sana bir hediye verdim. Ama umurunda değil. Beni bu kadar seviyorsun. Ne demiştin? Hayal gücü mü? Sen buradayken seni hayal mi etmeliyim yani? Unut gitsin.
Ranveer ben...
Umurumda değil. Madem böyle utanıyordun neden evlendin o zaman? Hayallerim vardı. Mahvettin.
Ranveer lütfen kızma.
Dokunma bana. Uzak dur benden.
Ranveer beni dinle ben...
Neyi dinleyeyim ha? Söylesene. Sen dinledin mi? Bir şey istedim. Neden rahatsız oldun? Ben seni yeterince dinledim. Eğer beni sevseydin, bugün benim istediğim her şeyi yapardın. Bugün gerçek ortaya çıktı. Bana yaklaşmak istiyorsan tamamen kapan. Yüzünü görmem ve bunun için kızmam. Bugün her şeyi anladım. Beni sevmiyorsun.
Ranveer sen neler diyorsun? Senin neyin var? Ranveer benim, ben... Ben bunu beklemiyordum. Düğün akşamında bana o kıyafeti vereceğini beklemiyordum Ranveer. Ben senin düşünme tarzını sevdim. Sadeliğini sevdim. Yani öyle şeyler giymemi isteyeceğini düşünmedim. Bugün sanki sen başka birisin. Çok tuhafsın.
Beni dinle. Beni tanımıyordun ve tanımayacaksın da. İstediğini giy ve mutlu ol. Çok ciddiyim. Bu gece tek başına eğlen. Bırakın beni! Bırakın!
Dışarı çıkmalıyım. Ishaani'yi o şeytandan kurtarmalıyım. Dışarı çıkmalıyım.
Ranveer, Ranveer bekle. Ranveer, lütfen. Çok üzgünüm. Bunu sana söylememeliydim. Lütfen. Ben... Yani böyle bir günde her kız gibi çok heyecanlandım. Beni affet Ranveer, ben... Ranveer en azından konuş. Ranveer. Lütfen konuş benimle. Ben senin karınım. Seni gerçekten seviyorum. Lütfen bunu bana yapma. Lütfen. Ben çok üzgünüm. Özür dilerim. Ne istersen yaparım, söz veriyorum. Sen yeter ki kızma. Söyle Ranveer. Seni dinleyeceğim.
Hey! Bırakın beni! Bırakın! Hey! Çözün beni!
En azından bir kez gülümse. Yoksa tekrar ağlarım ona göre. Lütfen. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.